İşçi Partisi İlçe Başkanı Nurettin Mistan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle yaptığı açıklamada ilk önce bütün ilçe halkının Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Ardından terör örgütü P K K'ya lojistik desteğin Amerika Birleşik Devletleri tarafından verilerek askerlerimizin hedef olarak gösterildiğini söyledi.
Cumhuriyet Bayramımızın seksen dördüncü yıl dönümünü kutladığımız bu günlerde ülkemiz büyük badirelerden geçmekte ve Atatürk'ümüzün kurduğu laik cumhuriyet ne yazık ki elden gitmektedir. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bugün tek düşüncemiz vatan savunması olmalıdır. Bunun için halkımızın tüm imkan ve araçlarını seferber ederek vatan savunmasına yönlendirmemiz gerekmektedir. Verdiğimiz şehitlerin gerçek ve ilk sorumlusu da ülkemizi yönetmekte iddiasında olan iktidarlardır. Çünkü bu iktidarların arkasında veya içinde Amerika ve Avrupa Birliği emperyalistleri vardır. Aynı zamanda askerlerimizi, polisimizi öldüren, çarşılarımıza bombalayan, yollarımıza mayınlar ve sivil yurttaşlarımızı katleden P K K terör örgütünün de arkasında ve içinde A B D ve A B ülkeleri vardır. P K K'yı silahı veren, bombayı veren A B D'dir. Teröristleri eğiten A B D'dir. Lojistik destek veren A B D'dir. Hatta son Hakkari saldırısında olduğu gibi ilk füzeyi atan ve teröristleri, askerlerimizi kolay hedef haline getiren A B D'dir. A B D Büyük Orta Doğu Projesi'ni uygulamaktadır. Bu proje için de ülkemizi parçalamaya ve çalışmaktadırlar. Başbakanımız ise B O P'un eş başkanıdır. Yani Türkiye'yi parçalayan güçle birliktedir. Ülkemizin en acı gerçeği budur. Bu gerçeği anlayıp başımızdaki işbirlikçileri def etmeden vatan savunulamaz. Halkımıza her zaman ve her şart altında gerçeği söyleyip İşçi Partisi olarak halkımıza tekrar uyarıyoruz. Düşmanla işbirliği yapanlarla birlikte vatan savunulamaz. İşçi Partisi ülkemizin çeşitli görüşlere mensup vatansever seçkin aydınlarının ve parti kadrolarının birlikte aylarca uğraşarak hazırladığı Milli Hükümet Programı çerçevesinde terörü önleyecek, akan kanı ve şehit cenazelerini durduracak ve emperyalizme karşı milleti, milletimizi birleştirecek çözüm ve uygulama önerilerini hazırlamıştır. Ayrıntıları Ulusal Kanal Televizyonu, Aydınlık ve Teori dergilerinde sürekli işlenen ve halkımızın katkılarıyla zenginleştirilen bu çözüm önerileri Abdullah Gül'ün Dışişleri Bakanı iken Amerikan Dışişleri Bakanı Colin Powell ile imzaladığı, itiraf ettiği ve içinde Kuzey Irak'a kesinlikle girilmeyeceğini kabul eden maddenin de bulunduğu dokuz maddelik hizmet sözleşmesine inat dokuz ana madde olarak belirlenmiştir.